Rabbimizin emri çok açık ve net. Görünen kısımları hariç avretlerini örtsünler, kapatsınlar buyuruyor hanım kardeşlerimize. Evet, burada ulema iki görüş beyan etmiş. Alimlerimizin bir kısmı demiş ki el ve yüz açık kalabilir ama fitne ortamı varsa elle yüz de kapanmalıdır. Diğer görüş Şafi ve Hanbeli mezhebi özellikle diyor ki el ve yüz de dahil olmak üzere kesinlikle bütün vücudu avrettir kadının, kapatılmalıdır diyor. Şimdi öncelikle şunu bileceğiz kıymetli kardeşim. Sen üzerinde tesettür, kıyafet taşımıyorsun. Sen üzerinde Allah Azze ve Celle'nin ayetini taşıyorsun. Sen dışarıya çıktığında sadece sen yürümüyorsun, İslam yürüyor. Seni gören İslam'ı görmeli, İslam'ı hakkıyla temsil edebilmelisin. Ama bugünkü tesettür anlayışının yüzde doksandan fazlası Allah Azze ve Celle'nin emrettiği gibi tesettür değil. Hanım kardeşim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, giyinmiş çıplaklar olacak. Henüz ben onları görmedim. Onlar ateş ehlidirler diyor ve başları deve hörgücü gibidir onların diye tarif ediyor. Bakın, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem tarif ettiği, giyinmiş çıplaklar dediği, başını deve örgücü gibi bağlamış olacaklar dediği tarife uyan bugün binlerce Müslüman hanım kardeşimiz var. Cennete giremez, cennetin kokusunu bile alamaz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kesinlikle giydiğimiz kıyafet vücut hatlarımızı göstermeyecek, dikkat çekecek şekilde renkli kıyafetler, çok renkli kıyafetler giymeyeceğiz. Başımızı ayeti kerimede tarif edildiği gibi örteceğiz. Deve örgücü gibi örtmeyeceğiz. Ve dışarıya çıktığında koku sürerse bir hanım, bunu bir erkek hissederse onunla zina yapmış gibidir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dışarıya çıkmak zorunda olduğun zamanlarda ayaklarını vurarak yürümeyeceksin, dikkat çekmeyeceksin, koku sürmeyeceksin. İşte ayetler, hadis-i şerifler ortadadır ve hiç tesettür derdi olmayan, tesettüre girmeyen Müslüman kardeşim, attığın her adımda Allah Azze ve Celle'ye isyan ediyorsun. Attığın her adımda sana günah yazılıyor. Bugün örtünmesen de öldüğün zaman önce kefenle nasip olursa sonra toprakla örtüneceksin. Sonra kalkacak Allah Azze ve Celle'ye o en çetin günde, o en zor anda hesap vereceksin. Bu hal üzere ölürsen nasıl hesap vermeyi düşünüyorsun Allah Azze ve Celle'ye?